Bir çay değil mi? Bir tane. Evet, tamam, Allah bereket versin. Kesin.
Tunceli'nin Pertek ilçesinde bölge halkının doğayla uyumlu yaşamı ve sıcak sosyal ilişkileriyle bilinen çay ocaklarından biri yirmi beş yıldır aynı anlayışta hizmet veriyor. İlçede Paladayı olarak tanınan Mustafa Sungur, çayı beş liradan satarak vatandaşın bütçesine nefes olurken hijyen ve samimiyetle de güven kazanmış durumda. İlçe sakinleri ise Paladayı'nın dürüstlüğü ve yıllardır değişmeyen esnaf ahlakı nedeniyle örnek gösteriyor. Bir bardak çay diğer çay ocaklarında on lira ve kafelerde otuz lirayı aşkın fiyatlarla satılırken Paladayı'da beş lira olması duyanların dikkatini çekiyor.
yirmi beş senedir burayı çalışmaktayım. E, çay fiyatlarının gelince e, çay şimdilik benim için yani beni kurtarıyor. Yani şu anda beni idare ediyor. E, biraz da tabii ki sürümden kazanıyorum. Yani çok şükür işlerim iyidir. Yani fena değil. E, günlük burada üç yüz üç yüz elli civarında marka atıyorum. E, bu da, bu da benim için yeterlidir. Beni kurtarıyor. Herkes burada tabii ki çay içmeye burada çay ocağıdır. E, çayımız tazedir. Müşterilerimizde herhangi bir şikayet yoktur. E, çayımız her zaman güzeldir. Elimizde gelene kadar gelse de e, iyi yapmaya çalışacağız. Ben e, piyasada işte bazı yerlerde yüzde sekseni, yüzde doksanı da on liradır. Belki bazı yerlerde Ferhutlar'da belki on beş lira olabilir. Parklarda on beş lira olabilir ama diğer e, kırtasiyeler, şey, kıraathanelerde veya da çay ocaklarında bazı yerlerde on beştir, bazı yerlerde çok yerlerde on liradır yani. En düşük veren benim beş liradan. Bu da vatan, vatandaş için bir şeydir. Yani nasıl diyelim, uygun bir yerdir.